Evet, kampın son günü, festivalin üçüncü gününden selamlar. Biz sabah biraz erken kalktık. Çadırları, malzemeleri toparladık. Bugün elli kilometrelik güzel bir sürüş olacak ama son gün olduğu için Keşan'a gidip artık dönüş yoluna geçeceğiz. Şadıman günaydın.
Günaydın.
Nasıl başladı günün?
E, uykulu. E, dün gece herkes eğlencedeydi. E, o yüzden biraz zor uyudum açıkçası. Eğlenceye katılmak istiyorum, bir yandan uyumak istiyorum şeklinde. Ama işte e, sabahta artık son e, enerjimizi kullanıp e, obayı topladık. E, kahvaltımızı edip yola düş- düşeceğiz. E, elli elli altı kilometre gibi bir yol var önümüzde ve bol tırmanış var. Yani bir tane çok güzel tırmanış var. Bakalım e, bugün ne sürprizler olacak? DOÇEK bize neler hazırlamış? Hazırız.
Biz bu arada sabah anonsumuzu yaparken kayda kim girdi?
Hilal. Hilal.
Hilal girdi. Hilal de bizim bisikletçi arkadaşımız. Bundan birkaç yıl önce Çöbüp'ün bir etkinliğinde tanışmıştık. Hilal, nasıldı kamp?
Ben üçüncü kez katılıyorum.
Ben, biz bu defakini soruyoruz.
Üçüncü kez katılıyorum. O yüzden yani neden önce üçüncü kez katılıyorum dedim.
Hı hı.
Yani keşke daha önce haberim olaydı. on birincisine on birinci kez katılaydım diye düşünüyorum.
Gerçekten.
Yani parkurlar ne kadar aynı olursa olsun e, senede bir ge- gelmemize rağmen hani seneye de sanki hiç gelmemişim gibi tekrar gelesim var.
Bir heyecan oldu değil mi?
Aynen aynen ben, ben seviyorum.
Vallahi biz de aynı şeyi düşünüyoruz.
Doçek'i ben çok sevdim. Hem ilgi alakası hem parkurları falan ben
Evet, biz de çok sevdik. Harika.
Evet, evet. Çıtayı çok yükseltmiş.
çok sevdim. Her seferinde, her sene daha yukarı.
Evet, kahvaltıya geldik. Ekmek. Yeterli ya. Bir tane de şuradan. Evet, börek de istiyorum. Hatta bir tane de simit istiyorum. Anca doyarım. Teşekkürler. Tek elimle kamerayı tutup tek elimle bu işleri halletmeye çalışıyorum. Domates olmazsa olmaz. Bir de şuradan peynir rica edeyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Son gün sürüşüne hazırız. Toplu fotoğraf için kapıya doğru ilerliyorum. Bütün bisikletçi arkadaşlar da yerlerini almışlar. Şadıman da burada.
Günaydın. Sürüşe hazır mıyız? Hazırız.
Tamam. Aha. Tamam. Heh.
Hoş geldiniz. Drone'la geldi. <laughs>
Evet, burası da Danışment Köyü. Sabah Erikli'den geçmiştik. Şimdi Danışment'e girdik. Bizim ekip nerede acaba? Biz biraz geride kaldık. Şu an geçtiğimiz yerde Erikli. Burası da güzel, hoş bir sahil köyü. Buraları evet ya. Şimdi keşfedip daha sonra tatile gelmek de lazım. Çünkü Saros'un denizi muhteşemdir. Üçüncü günün ilk arazi parkuru ıslak ıslak mile adlandırılmış. Bakalım parkur mu ıslak yoksa biz ter ve gözyaşından mı ıslanacağız? Bu arada arkadan arkadaşlar da ıslak ıslak değil cıssak cıssak parkuru diyor. Göreceğiz bakalım cıssaklı mı değil mi? Nefes seslerinden de anlaşılacağı gibi parkur pek konuşulacak gibi değil. Anca böyle odaklanıp sürüyoruz. Çünkü zor ya, çok çıkarttı. Kısa ama dik çıkışlar var. Güzel ama keyifli. Cümleleri toparlayamazsam artık buraların kusuruna bakmayın. Çünkü oksijen daha çok kaslara lazım. Beyne az gidiyor şu an. Az önce bize bir aydınlanma geldi. Şadıman söyledi. Parkurun adı Cem Karaca'nın Islak Islak şarkısından geliyor dedi. Çünkü ter ve gözyaşı doluydu. <laughs> Ama her çıkışın bir inişi varmış. Öyle derler. Birazdan inişler başlayacakmış. Islak ıslak parkuru da bitti. Asfalta çıktık yine. Öğlen yemeği bu köydeymiş. Ama açık söyleyeyim ben daha acıkmadım ya. Hani kahvaltıda o kadar güzel yedik içtik ki. Hala tokum. Kamptan çıkalı yaklaşık bir yirmi kilometre olmuş. Ee, biraz bir on kilometreye yakın asfaltta sürdük. Bir altı, beş altı kilometrede ıslak ıslak etabıydı. Islak ıslak etabına bayıldım, bayıldım. Toprak yolda çıkıyorsun, çıkıyorsun, çıkıyorsun. Hop birden iniş başlıyor. Çıkıyorsun, çıkıyorsun, çıkıyorsun. Hop birden iniş başlıyor.
Resmen tadı damağımda kaldı. Yani fırsat olsa döner bir tur daha yaparım ama şimdi bir öğlen molası veriyormuşuz. Ee, neydi köyün adı Şaduman?
Mecidiye.
Hah, Mecidiye köyünde bir öğlen molası veriyormuşuz. Gidelim bakalım mola yerinde neler var. Ben yine her zamanki gibi size menüyü göstereyim. Evet, pilavımız var. Bu tencerede ne varmış? Ohoho, helva.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye varmış bunda. Bakın. Harika. Burada da yine çorba. Arkadaşlar bütün yemekler güzel. Çorbalar muhteşem. Öğlen molasının ardından tekrar yoldayız. Bir miktar asfaltı sürdükten sonra Dönence parkuruna gireceğiz. Dönence parkuru da ismini Barış Manço'nun Dönence şarkısından alıyormuş. Dıdınt, dant dant danant, danant, dant dant danant. Asfaltta kısa bir sürüşün ardından doğaya kavuştuk. Bakın şöyle ağaçlıklı bir yoldan bisikletlerimizi sürüyoruz. Bugün hava düne göre biraz daha sıcak. Sıcak olduğu için bu ağaçlıklı parkurlar harika geliyor, gölgelikli. Şaduman da hemen yanımda. O da yemeğini yedi, mutlu, gülümseyen bir yüzle.
Buraya bir mutlu şadıman koymuşlar.
Evet.
Şimdi döne döne inecekmişiz. Önce çıkacakmışız. <laughs> Önce çıkacağız sonra inecekmişiz.
Bugünkü ikinci parkurda Dönence parkuru ormanın içinden gidiyormuş. Önce çıkacakmışız. Daha Dönence bölümüne gelmedik. Şimdilik çıkış bölümündeyiz. Güzel yollardan geçiyoruz ama böyle çam ormanlarının içinden. Su molası. Aa.
Sevgicen.
Evet, limonlu soda. Teşekkür ederim. Yine kısa bir mola, su ve soda ikramı. Biraz da soluklandık. Tekrar başladık galiba. Yolun şu an tam yarısındayız. Güzel yerlerden, yerlerden geçiyoruz. Biz zaten Çanakkale'ye gideceğiz. Geçiyorum oradan. <laughs>
Dönence burası mı?
Herhalde. Döne döne iniyoruz.
Bu nasıl güzel bir iniştir. Bu nasıl keyifli bir parkurdur. Heh.
Bayılıyorum sizin şu hareketlere ya.
Viteslerimizi ayarlayalım. Bir de şarkı söyleyeceğim. Bye bye love.
Bas bas, iki sağlam pedal, iki pedal. Bitti. Ya parkurun her bir metresi <laughs> tablo gibi. Nerede kayıda gireyim, nerede kayıttan çıkayım şaşırdım. Hani hep kamerayı açık tutsam ne pil yeter, ne hafıza kartı yeter, ne manzaraya doyabiliyorum, ne parkurda bisiklet sürmeye doyabiliyorum. Muhteşem. Arkadaşlar bir köye geldik ama ya ben biraz önceki parkurda o kadar keyif aldım, o kadar güzel bir sürüştü ki geldiğimiz köyün adına bakmayı bile unuttum. Çok güzel bir köy, şirin bir köy ama muhteşem bir sürüştü ya. Gerçekten harikaymış bu Dönence parkuru. Of, müthişti, müthiş. Oh, evet, burada da bir ufak mola verilir. Tam bir mola zamanı şimdi. Son molamızı da Mercan Köyü'nde verdik. Burada çaylarımızı içtik. Lokma arabası gelmiş. <laughs> Lokmayı yiyenler oldu. Şadıman'da biz yemedik çünkü hala tokuz. Muhteşem bir öğlen yemeği yemiştik. Şimdi tekrar yoldayız. Böyle yan yollardan, hatta bir ara şehirler arası yola da bağlanarak Keşan Cennet Park'a doğru on dört kilometrelik bir sürüşümüz kaldı. Yani festivalin son on dört kilometresi.
Ben gidiyordum ha.
Şu an en yoğun otoyollardan birindeyiz. Çanakkale İstanbul otoyolu. Keşan merkeze doğru sürüyoruz. Az bir kilometremiz kaldı. Ve işin kötüsü benim aynam yok. Aynam dün düşmüş. Çok fazla arkamı göremiyorum. Öyle gidiyoruz. Evet, Cennet Park'a giriş yaptık. Festival burada sona erecek. Çok güzel üç gün geçirdik. Çok güzel yerlerde sürdük. Dolu dolu hafızalarımızda çok güzel yer kaplayacak bir festival oldu. Oy! <laughs> Son yedi sekiz kilometreyi anlatamam. Uçarak geldik. Otobandan rüzgar da arkamızdan esince roketledik ve geldik. <laughs> Şadman bayağı güzel poz verdi.
<laughs> Poz vererek başlıyorum. Çünkü ben buradan gitmek istemiyorum ya. Yani festival bitti ama gitmek istemiyorum.
Çok güzel bir üç gün geçirdik.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel ağırlandık. Çok güzel parkurlarda sürdük. Çok güzel yemekler yedik.
Ya biz buraya bisiklet kullanmaya geldik. Bayağı da bir kilometre yaptık esasında. M T B rotası yaptık ama iki kilo alıp gidiyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Galiba öyle bir şey yaptık değil mi biz?
Evet. Ee, çok, çok özür dilerim.
Çok lezzetli yemekler. Pardon, özür dilerim. Heh.
Ee, çok sen devam et.
Ben devam edeyim, tamam. Çok lezzetli yemekler yedik ama yapanlar, yani ona emek verenler çok önemli burada. Kadınlar ve erkekler beraber çalışıp öyle güzel şeyler çıkarmışlar ki ortaya. Bu yemeklerine bile yansımıştı. O yüzden çok mutluyduk. Yemek yerken de ayrıca.
Evet. <laughs> Yani çok güzel dostluklar edindik. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Ee, DOÇEK'e, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Ve biz burada
Nokta koymuyoruz.
<laughs> virgül koyuyoruz.
Hiç koyasım yok.
Hiç koyasımız.
Virgül bile koyasım yok ama hadi virgül koyuyoruz. Bir dahaki macerada görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.